Işınlardan ibaret evren ve burçlar. Burçlar olarak nitelendirilen takım yıldızlar eski çağda Babilliler tarafından tespit edilmiş ve tasnife sokulmuştur. 12 burç olarak tasnif edilen takım yıldızların bu durumuna ait bilgi bazı kaynaklarda o çağda yaşadığı ileri sürülen İdris Nebi'nin mucizesi olarak da belirtilmiş ve bu ilmin kaynağının adı geçen zat olduğu öne sürülmüştür. Daha sonra bu ilim Yunanlılara, Mısırlılara ve İslam alemine intikal etmiştir. Burçlar denilince dünya ve üzerindekileri etkileyen 12 büyük takım yıldızdan söz edilir. Bunlar sırasıyla şöyledir. Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak, Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova, Balık. Eski inanışa göre yeryüzündeki olayları burçlar adı verilen kümelerdeki yıldızlar meydana getirirdi. Güneş sistemindeki gezegenler de bu kümelerdeki yıldızlarla birlikte insan kaderi üzerinde rol oynardı. İnsanların bu iddiaları kuvvetlendirecek bazı deliller de elde etmesi üzerine artık yıldızlara tapınma devri açılmış oldu. Bu devirlerde insanlar sanıyorlardı ki her burç birer ilah ve insanlar hakkındaki hükümler onlardan çıkıyor. Böylece de tarihte yıldızda oturan tanrılı inanç sistemi doğdu. Buna karşılık gelen çeşitli nebi ve resullerse alemde bütün varlıklar üzerinde hakim ve mutasarrıf olan tek Allah esasını insanlara idrak ettirmeye çaba sarf ettiler. Burçların insanlar üzerinde etkisi var mıdır? Burçlarla kaderin bağlantısı söz konusu olabilir mi? Burçların etkileri varsa buna inanmak Müslüman için dini bakımdan bir mahsur teşkil eder mi? Burçlar insanı nasıl ve ne şekilde etkiler? Burçlar hakkında Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Resulullah aleyhisselam ne buyurmaktadır? Din alimlerinin bu konuda görüşleri var mıdır? İşte bu gibi soruların cevaplarını şimdi teker teker cevaplamaya çalışalım.